Ayı olan Aralık ayında Belçika'da bazı değişiklikler yürürlüğe giriyor. İşte Aralık ayında uygulamaya giren değişiklikler. Memur maaşları Aralık ayından itibaren yüzde iki oranında artacak. Bu zam, Ekim ayı sonunda merkezi endeksin aşılmasından kaynaklanmakta. Kasım ayında merkezi endeksin aşılması nedeniyle sosyal yardımlar zaten yüzde iki oranında artmıştı. Memur maaşları da Aralık ayında artıyor. Arızalı bir partikül filtresinin onarım süresi bir Aralık'tan itibaren üç aya indiriliyor. Yeni partikül filtrelerinin tedarikindeki sıkıntı nedeniyle bu süre geçen yılın Kasım ayında bir yıla uzatılmıştı ancak bu düzenleme artık sona eriyor. bir Temmuz iki bin yirmi ikiden bu yana Belçika'daki dizel otomobillerin emisyonları teknik denetim sırasında test ediliyor. Bu kontrolün amacı, partikül filtresi sahtekarlığıyla mücadele etmek ve partikül madde emisyonlarını azaltarak hava kalitesini iyileştirmek. Test uygulamaya konduğunda, santimetreküp başına bir milyonun üzerinde ölçülen partikül madde parçacığı bulunan ve reddedilen arabalara on beş gün içinde yeni bir partikül filtresi takılması gerekiyordu. Teslimat sorunları nedeniyle bu son teslim tarihinin mümkün olmadığı ortaya çıktı. Mevcut reddetme sınırı esas olarak yüksek derecede kirletici araçları trafikten kaldırılacak. Kanserli ergenler ve genç yetişkinler, Aralık ayından itibaren yeni referans ekipleri, uzman doktorlar, hemşireler, sosyal hizmet uzmanları ve psikologlar aracılığıyla kişiye özel bakım alabilecek. Sosyal İşler ve Sağlık Bakanı Frank Vandenbroucke, bu ayın başlarında altı hastanede kanser hastası gençlere yönelik referans ekiplerini finanse etmek için yıllık bir virgül iki milyon euro bağışlayacağını duyurdu. Daha sonraki bir aşamada referans ekipleri, diğer hastanelerdeki ve evde bakımdaki sağlık hizmeti sağlayıcılarına danışmanlık rolü üstlenecek ve böylece kanserli gençlere de kişiye özel bakım sunabilecekler. Bahis mağazaları, müşterilerinin reşit olup olmadığını ve hariç tutulan kişiler listesinde, E P S, yer alıp almadıklarını kontrol etmek için bir Aralık'tan itibaren yeniden kimlik kontrolü yapmak zorunda kalacak. Kumarhanelerde, oyun salonlarında ve çevrimiçi bahislerde, oyuncuların E P S listesinde olup olmadıklarının kontrol edilebilmesi için on yılı aşkın bir süredir kayıt olmaları gerekmekte. En az elli kişiyi çalıştıran şirketler, bir Aralık'tan itibaren, personelden en az bir dahili gizli danışman atamak zorunda, işyerinde ruh sağlığına yönelik federal eylem planının uygulanmasına yönelik tedbirlerin bir parçası olan kanun değişikliği, şirketlerde gizli danışmanların varlığının arttırılmasını amaçlamakta. En az bir şirket içi gizli danışmanın zorunlu olarak atanması aynı zamanda çalışanların şirketin yapısı, işleyişi ve kültürü hakkında yeterli bilgiye sahip bir gizli danışmana her zaman erişebilmelerini de garanti edecek. elliden az çalışanı olan şirketler ise isteğe bağlı olarak bu uygulamayı kullanabilecek. İşveren, yalnızca sendika delegasyonunun tüm üyelerinin veya eğer yoksa tüm çalışanların bunu işverenden talep etmesi durumunda gizli bir danışman atamakla yükümlü olacak.